Saçımı düzelteyim de. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın böyle en saçma videosu da olabilir. Hatta dur bakayım, var mı YouTube'da öyle bir video? Hayır. Evet, ilk defa, dünyada ilk defa çekilen bir video yapıyoruz. Kendimize nasıl kramp sokarız? Şimdi bunu merak ediyor olabilirsiniz, neden yapacağız? Ama yani acıdan zevk alanlar da var. Ya ben takipçilerimin hepsini düşünüyorum. Şimdi ilk önce kramplarımız nerede? Kramplarımı yazmıştım ben. Evet, çöpte de olmadığına göre nerededir? Ya zaten üç tane var. Hemen ben size sayayım. İlk önce şu elimizde, elimize garezimiz varsa <laughs> ilk önce elimize garemiz İlk önce elimize garezimiz varsa elimize nasıl kramp sokacağımızı anlatayım ben size. Ee, şöyle göstereyim. Diğerlerini de başka bir kamerayla göstereceğim. Şöyle, bu elimiz biliyorsunuz zaten. Şu parmağımızı şuraya değdirmeye çalışıyoruz. Sonra şuraya şöyle. Şura böyle bir kramplanıyor. Hemen <laughs> hemen göstermesin. Ya işte <laughs> şöyle yapıyorsun. Şu değdirmeye çalışıyorsun. Bir de bunu böyle şöyle iki, kapatıp yaparsan şu bak, heh, şuraya da bak kramp giriyor da ben yapmıyorum. <laughs> Şimdi ikinci krampımıza geçiyoruz. Size ayağınıza gareziniz varsa nasıl kramp geçireceğinizi göstereyim. Hemen şöyle ışığı çek. Hemen şöyle. Evet, ayağımıza kramp geçirmek istiyorsak arkadaşlar şöyle şu parmağımızı şöyle uzatıyoruz. Bunu yapabilir <laughs> misiniz? Ben de bilmiyorum ki. otuz dokuz numara ayağım var. kırk numara. Şöyle uzatıyoruz. kırk bir dolar. Şöyle uzatınca şuradan bir kemik gibi bir şey çıkıyor. Buraya kramp giriyor. Bu da şuranızı acıtıyor. Oradan sonra bak şuram da acıdı hafif benim. Şurada acıyor. Üstümdeki çakma. Öyle de ayağınıza hmm, bu şekilde de ayağınıza kramp girdirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Yeah. Şimdi üçüncü krampımızı söylüyorum. Bu biraz e, değişik ama bu da benim bulduğum büyük ihtimal bir kramp şekli. Şu çeneye bir kramp girdiriyor. Bunu da bir bardak sayesinde yapabilirsiniz veya el yumruğunuz sayesinde ya da şuranızda yapabilirsiniz. Büyük ihtimal burayla yapacağız. Şimdi burayı şuranıza kramp girmesi ağzınızı istediğiniz kadar açın. Kramp girmez. Ama ağzınızı bir yere kadar açmaya zorlayınca insan nedense kramp giriyor. Bak. Ah. <laughs> De, deneyin demiyorum yani. Bunu evde denemeyin falan da değil. Yani acı istiyorsanız deneyebilirsiniz. Bunlar benden onaylı. Bak.
İşte birazcık daha soksam kramp girecek. Hatta girdirsem mi lan? Daha çok izlenir. Yok ya, tamam. <laughs> Dur lan. Ah. Ah. Şimdi anladım, şuraya da bir etkisi varmış. Daha fazla yapmayayım. Şuradan, şurada çıkan Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ee, diğer videolarıma göz atmak için dur ben köşeye çekileyim. Hı. Şu videoya ve şu alttaki videoya gidebilirsiniz. Şurada duran butondan da şurada duran butondan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye. Allah'a emanet.